Küçük bir sütlaç kabı. Tahminim ona on. İçi beş kuruş on kuruş dolu. Şu şekilde ters çeviriyorum. Üstünde koca bir taş var. Çok aşırı mineralli bir yer burası. Bakalım rubejimiz ne yapacak altmışlık başlıkla. Yanımda kimse olmadığı için tek çekim yapmak zorundayım. Bu derinlik bir otuz. Şimdi malzemeyi çıkartıp gene çekim yapacağım.